Evet, bugün tek destelik bir e, üstadlarınızdan gelen mesajları okuyacağım. Çünkü üstadların mesajları genel olarak evrensel oluyor. Ve nedense tek deste, tek bir tane ikili deste çektim de yükleyemedim. Demek ki tek deste. Yani deste seçerken yanlış deste seçenler olabileceği için böyle bir şey olduğunu tahmin ediyorum. Bazı insanlar var mesela deste seçerken hangisinin iyi geleceğini tahmin edebiliyor. Dolayısıyla burada deste seç yok bugün. Herkes için ortak mesaj. Üçüncü gözümü tamamen uyandırıyorum. Yalnız ve yalnızca doğruları görüp söylemeye niyet ediyorum. Üstadların söyleyeceklerine aracı olmam için meleklerden, baş meleklerden yardım istiyorum. Baş melek Rafael, bu sürecin sonunda lütfen çok yorgun olmayayım, beni şifalandır. Evet, üstadlar ne demek istiyor? Evrenden almanız gereken mesajlar ne? Evrenden alman gereken mesaj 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 ne? Evrenden alman gereken mesaj, mesaj, mesaj. Şöyle çekeyim de siz de görün. Şimdi arkadaşlar evvela e, kartları birlikte okuyacağım. Alttakilerle üsttekilerin anlamlarını birleştireceğim. Derin düşünceler kartı gelmiş. Demiş ki başından geçenlere odaklanmalısın, bir şeyler üzerine iyice düşünüp analizler yapman gerek. Yukarıdaki kart da aslında bir ticaret kartı. Şimdi bir hesap yapıyorsan konu her şey olabilir. İşte ben kardeşime şöyle davranırsam şöyle olur, böyle davranırsam böyle olur, öyle davranırsam öyle olur gibi. Ya da işte ben gerçekten bir işe başlamak isteyen, bir ticarete başlamak isteyenlere tavsiyem bu konuyu çok daha ayrıntılı düşünmeniz gerektiği. Burada aslında yolunuz açık ama netleşmemiş şeyler vardır. Mesela işte ticaret yapacaksın. Atıyorum fayans alacaksın. Fayans için on tane firmaya başvuracaksın. yirmi tanesine başvur. Bir bak bakalım. Belki bir firma o şeyi daha ucuza satıyordur. Daha uyguna satıyordur. Dolayısıyla mesleğinle ilgili araştırma yap. Mesela diyelim ki üniversite sınavına gireceksin seneye. Şunu olmak istiyorum diyorsun. İyice bir araştır. Acaba onu olabilir misin? Olamaz mısın? Mesela <clears throat> eve bir mobilya alırken bile dikkatli e, analiz edin. Burada aslında ileriyi görmeye çalışan biri var ama biraz daha derin düşün diyor. Derin düşündüğün takdirde bir koyduğun şeyi üç alacaksın. Burada değnek üçlüsü ateş elementi olduğu için bunu dengeleyebilmek amacıyla, yani bir ticaret yapıyorsun ya da herhangi bir şey yapıyorsanız, hadi size bir ritüel. Ee, dur bu ritüeli vermeli miyim şimdi? Hemen kontrolümüzü gerçekleştirelim.
Şimdi arkadaşlar, eğer bir işe başlamak istiyorsanız ya da bir işe girmek istiyorsanız falan, herhangi bir yeşil taş, ne olduğu fark etmez. Derede de bulsan yeşil taş, yeşim taşı da olur. Yani doğal taş da olabilir. Yeşile boyadığın herhangi bir taş da olabilir. Kaldırımdan bir taş bul, yeşile boya, o da olur. Ve bir ağacın dalını, böyle küçük bir parçasını, e, o çünkü ağaç uçlarından büyüyor ya, bunların ikisini yan yana koyacaksın. Eril olan elin, yani az kullandığın elin, sağ elle yazıyorsan sol elin, sol elle yazıyorsan sağ elin, avucunun içerisine alıp ben fırsatları görmeye niyet ediyorum diyeceksiniz. İkisinin enerjisi birleştirdiği yerde bu şansınızı arttırır. Bu e, bana zamanında çok yardım etmiş e, ritüellerden bir tanesi olduğu için vermek istedim. Burada seçenekleri göremediğiniz için seçeneklerin karşınıza çıkmasını birazcık daha netleştirir. Gel gelelim sevgili arkadaşlar. Bu kalp kırıklığı, aldatılmış ve zulüm çekmiş olanlar, e, çok acı hissedenler için e, iki tane üçlü de yan yana gelmiş işin aslı. Şöyle bir, e, lan üç tane üçlü yan yana gelmiş. Hatta sonra da altılı gelmiş. Beni şaşırttı. Şunun yanına biraz kart çekelim. Size babalar gibi bir kehanet vereyim mi? Hemen veriyorum. Şimdi diyor ki, şimdi seni hayal kırıklığına ve acıya uğratmış her kim olursa olsun bu ama. Diyor ki, seni hayal kırıklığına ve e, seni hayal kırıklığına uğratan ve sana acı çektiren o kişi. Tamam mı? Sana kendini kötü o kadar çok hissettirdi ki biz bunun farkındayız. Şimdi sen ilahi adalet tecelli etmemiş gibi düşünüyorsun veyahut böyle görüyorsun. Ama o tam çok güçlü olduğunu düşünüp anladığı zaman, tam gardını bıraktığı zaman, tam benim için her şey çok iyi gidiyor dediği zaman intikamını alınacak. Bu bir kadın arkadaş olabilir, bu bir erkek arkadaş olabilir. Fark etmez. Burada mesele senin acı çekmen. Yani gerçekten sevgilin de seni aldatmış olabilir. Burada önemli olan konu onun acı çekmesi için pusuda bekleyen bir planın olması. Bir diğer söylemek istediği şey de şu. Sen e, yalnızlaşma, içine kapanma. Kadınların enerjisi sana iyi geliyor. Hatta kendinden farklı diğer kadınlarla da vakit geçir. Yani dini olabilir, dili olabilir, başka meslekten olabilir. Yeni kadınlarla tanışmak, erkek ya da kadın olun, onların arkadaşlık enerjisi size iyi gelecek. Bir diğer açıdan da Bu gelen üç kartı sırasıyla okuduğumda şöyle bir kehanet de aldım şimdi. Çok az şey verip çok vermek isteyen kişinin kalbi kırıldığında sen çok mutlu olacaksın. Ama senin de karşına yanlış yapmak için bir fırsat çıkabilir. Bu ne demek? Yani diyelim ki biri seni aldattı, sonra barışmak istedi. Sonra sen onun barışması teklifini kabul ettin. Hani böyle bir hikaye anlatıyorum. Sonra sen de onu aldatıp onun konumuna düşebilirsin. Bunu yapmanı istemiyoruz diyorlar. Ya da sen de ona zarar verebilirsin. Bunu yapmanı istemiyoruz. Burada biz aslında kendimiz için, biz aslında en yüksek hayır için bir yol metot izledik. Senin kin tutmana gerek yok. Şimdi bazılarınız için anne ve babayla ilgili problemler olabilir. Anne ve babayla ilgili sizi başarısız görebilir, sizi zorlayabilir, sizden çok şey isteyebilir. Sizin e, yaptığınız her şeyi küçümseyen bir anne baba, ebeveyn, patron, otoriter herhangi bir figür olabilir. Onu da söyleyeyim. Bu kişinin sorunu kendi kendine çözülecek. Yani bir şekilde ya kendisinin aslında başarısız olduğunu anlar. Ya bu kişiye herhangi bir şey gelir, buna da takılma diyor. Aslında burada geri kalan sorunların tamamının kendi kendine çözüleceğini söylüyor. Ama diyor ki benim şu andaki korkum senin de yanlış yapabilme ihtimalin. Senin de hile yapabilme ihtimalin. Şimdi arkadaşlar diyelim ki eşiniz sizi aldattı, siz de evlisiniz. O zaten beni aldattı deyip siz de onu aldatırsanız emin olun ki bu aldatmak açığa çıkar. Pat diye adam anlar. Allah korusun başınıza bir işte gelebilir. Gel gelelim. Diyelim ki birisi işte seni dolandırdı, bir şey yaptı. Sen de ona çok kızdın, intikam alacağım dedin. Yaptığın şeyin insanlar tarafından duyurulma ihtimali olduğu için lütfen size yanlış yapan birinden intikam almaya çalışmayın, onu evrene teslim edin. Bir diğer mesele, zaten şanlı, e, ünleneceksin, şanlanacaksın, insanlar seni konuşacak. Bu konularla ilgili tedirgin olmana gerek yok. Ve fakat kararsızlığı arkanda bırakman lazım. Yine kararsızlığı nasıl arkanda bırak demişti bize. Demişti ki kendinden daha farklı olan kadınlarla vakit geçir. Belki yaşça çok büyük, belki yaşça çok küçük, belki başka bir dine mensup, belki ne bileyim sosyal medyadan random kızlarla konuşun mesela, hani kız kıza olarak. Fark etmez. Senden uzakta bir kadın ya da kadınlar grubu sana yolu gösterecek diyor. Şimdi gelelim son seviyeye. Evet.
Bakın arkadaşlar, size her şey vaat edildi. Tamam, başarı geldi, sevinç geldi, ticarette başarı geldi, ün geldi. Ama burada ben hata yaparsanız bedelini ödersiniz. O yüzden doğru şeyleri yapmaya özen gösterin. Çünkü üstadlar her zaman tamam zaten beni ışığa çağırıyor ama böyle hayatım sen çok iyi misin, nasılsın falan filan değil. Tehditini de eder. Zaten orada sana bir şey öğretmek için orada. Seni bir üst sınıfa çıkarmak, yani bir ilahi adalet tecelli eder. Üzülmüş olman, üzmüş olman gerektiği anlamına gelmez. Karşınıza birini ezmek, birini yermek, birine zorluk çektirmekle ilgili bir fırsat çıkarsa lütfen bunu yapmayın. Evrene teslim edin. O ona en güçlü olduğunu zannettiği anda, en büyük olduğunu zannettiği anda, o hiç kimse beni yenemez dediği anda çelmesini takacak. Yani sen evren kadar iyi intikamını alamazsın. O yüzden lütfen ondan uzak dur. Kimsenin hakkına girmeyin. Söyleyeceklerim bu kadar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.